Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere tren bileti ve yüksek hızlı tren bileti nasıl alabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben bir tane tren bileti alacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle tren bileti alabilmek için telefonumuzda Play Store veya App Store'a giriyoruz. E-bilet yazıp aratıyoruz ve en yukarıdaki e-bilet T C D D taşımacılık uygulamasını telefonumuza indirip giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın ortada bilet al seçeneğimiz var. Bilet ala basıyoruz. Bastıktan sonra burada en yukarıdan biletimizi tek yön mü yoksa gidiş dönüş mü alacağız onu seçiyoruz. Seçtikten sonra burada arkadaşlar hangi istasyondan trene bineceksek onu yazıyoruz. Örneğin ben Ankara Garı'ndan bineceğim. Ankara Garı'nı seçiyorum. Daha sonra nereye gideceksek onu yazıyoruz. Örneğin ben İstanbul Bakırköy'e gideceğim. İstanbul Bakırköy'ü seçtim. Burada ise arkadaşlar hangi tarihte yolculuk yapmak istiyorsak onu seçiyoruz. Tarihi seçtikten sonra burada yolcu sayısını seçiyoruz. Örneğin ben bir kişilik alacağım. Daha sonra en aşağıdan sefer araya basıyoruz. Sefer araya bastığımızda seferler çıkıyor ve bir de bilet ücretleri yazıyor. Bakın arkadaşlar ilk iki sıradaki bilet yüksek hızlı tren biletidir. Zaten sol tarafında görüyorsunuz yüksek hızlı tren sembolü var ve mavi şekilde gözüküyor. Ancak üçüncü sıradaki bilet normal tren biletidir. Gri şekilde gözükür. Zaten sembolden de anlaşılıyor. Daha sonra seferlerin sağ tarafında boş koltuk sayısı gözüküyor arkadaşlar. Örneğin ben bir tane sefere basıyorum. Bunun biletini alacağım. Bastıktan sonra zaten seferin ayrıntıları gözüküyor. Hemen burada diyor ki vagon tipini seçin. Hemen ekonomik var arkadaşlar. Bir de Business var. Business'in fiyatı daha da pahalıdır. Ben ekonomiyi seçiyorum. Daha sonra en aşağıdan koltuk seçe basıyorum. Koltuk seçe bastıktan sonra bakın arkadaşlar yukarıda vagonlar var. Vagon iki var, vagon üç var, vagon dört var ve vagonlardaki boş koltuk sayısı da yazıyor arkadaşlar. Hangi vagondan bilet almak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Daha sonra bakın koltukları aşağı doğru kaydırdığımda boş koltuklar gözüküyor. Herhangi bir boş koltuğu seçiyorum. Burada cinsiyetimizi seçmemizi istiyor. Cinsiyeti seçtikten sonra aşağıda tarife var. İşte öğretmen var, yaşlı var. Hangi kategori size uygunsa seçebilirsiniz. Örneğin ben tam yapıyorum ve aşağıdan tamama basıyorum. Tamama bastıktan sonra burada en aşağıdan devam ete basıyoruz. Devam ete bastığımızda burada isim soy ismimizi, T C kimlik numaramızı, doğum tarihimizi, Telefon numaramız ve e-posta adresimizi yazıp en aşağıdan onaya basıyoruz. Bilgilerimizi girip onaya bastığımızda yaptığımız işlemin özetini gösteriyor. En aşağıdan ödeme yapa basıyoruz ve burada ödeme yapacağımız kredi kartı sahibinin isim soy ismini, kredi kartının kart numarasını, son kullanma tarihini ve güvenlik kodunu yazıp en aşağıdan ödemeye bastığımızda tren biletimizi almış oluyoruz. Videoda her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.